Selamünaleyküm YouTube'un güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bir market alışverişinden herkese merhabalar. 4000 lira tuttu burası. Evet, ben aldıklarımı böyle çıkardım. Ne aldık? Zeytin, margarin, bulyon, salam. Şöyle şekerlemeler aldım. Kırmızı mercimek, sarı puding, makarna, kaşar, mısır. Burada da makarna, kahveler, bisküvi, sucuk, üçgen yufka, sıvı yağ, sünger, çöp poşeti, kulak çöpü, diş macunu, yüzey temizleyici, sıvı sabun, domestos, bu neymiş? Leke çıkartıcı, yumuşatıcı, bunu aldım bu sefer. Deterjan, Fairy, klozet için aldım. Bulaşık makinesi tozu, kıyma aldım. Eşim arabasını aldı bunu. Çok memnun kaldık. Havlu kağıt, maden suyu, bir koli yumurta. Şurada da cips aldık çocuklara. Şöyle bitki çaylar aldım. Çok seviyorum. Kendim de özellikle papatya sakinleştirmek için. Lor aldık. Beyaz peynir aldık. Milföy, helva, süt, ketçap, mayonez, un. Burada da buzdolabı poşetiyle havlu, aman yağlı kağıt var onun altında. Kabartma tozu, pudra şekeri. Şöyle çay aldım karıştırmak için içine. Burası yaklaşık 3,5 bin lira tuttu. Her şey içinde tabi. Günaydın. Videonun girişini yaptık. Ama bu kaç gün sonra şöyle odamı, yatağımı düzenledim. Sabah saat daha 7.30. Bana sevgimi bu diye. Şöyle eşime poğaça, salatalık hazırladım. Dün misafirlerim vardı. Çayını da böyle demledim. Şimdi kendime kahve yapacağım. Günaydın kahvesi. Hava böyle. Evim böyle. Çocukların hepsi uyuyor. Sabah şu saatleri çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Bir denizimiz olmasa da gene de Şunda. Evet, açtık kahvemizi. Sabah ilk uyandığımda yaptığım şeylerden bir tanesi bu. Yani kahvaltıyı yapmadan önce kahvemi kesinlikle ve kesinlikle içiyorum. Kahvemi doldururken Asel Hanım'ın ağlama sesi ve Asel'e gidiyoruz. Uyanmış, bakın size sabah rutini olsun adepte. Günaydın. Günaydın. O annesi. Gel, tamam geldim. Gel sarılayım hoppa. Evet, perdelerini açalım onun. Ben de şöyle kahvemi içeyim. Evet, eşim gitti. Biz şimdi Asel Hanım'la derin bir mücadeleli bir şekilde tipe bak, kahvaltı hazırlamaya çalışıyoruz. Kerem kaç gündür pankek istiyordu. Bugün pankek yapmaya karar verdim. Pankeklerimizi hazırlıyoruz. Çünkü onlar yiyip camiye gidecekler. O yüzden bir an önce hazırlamam gerekiyor. Saat 9'da camide olmaları gerekiyor. O yüzden kahvaltımızı hazırlıyoruz minik kuşlar. Bu da her şeye müdavim, her şeye. Ben kahvaltımı hazırladım. Çocukları çağırıp bir an önce kahvaltısını yaptırıp camiye gitmeleri gerekiyor. Onlar şimdi babaannesinin orada yatıyorlar yukarıda. Onları ben bir çağırıp geliyorum. Bak, kraker istedi. Aldı, ağladı. Sonuç? Kim yaptı? Şu hanımefendi. Çiçeğimi de kopardı. Şuradan bir yaprağını kestik.
Evet, Asel'in yüzünden ev süpürmemiz, yani süpürdüm ama çekim yapamadım. Şimdi ben ne yapacağım? Patlıcan yemeği yapacağım. Burada da bamya var. Bunları da ayıklayıp buzluğa kaldıracağım. Evet, bayağı da var. Bahçemizin bu arada. Bunu güzelce ayıklayıp dolaba kaldıracağım. Onu şimdilik buraya ekliyorum. Şimdi güzelce yemek hazırlığına geçeceğim inşallah. Evet, ben patlıcan yemeğimi ocağa koydum. Bamyam ayıklanacak duruyor. Ama onun harici size hediyelerimi göstermek istiyorum. Kız kardeşim Sinop'a diğer kız kardeşimin yanına gitmişti. Bunu şeymişçim bana bu şekilde hediye yollamış. Buradan ona teşekkür ediyorum. Bu birinci hediye. Bunu da Şenaycığım almış. Nazara geldik. Şenaycığım almış bana şöyle minik bir mum. Bir tane kadeh. Ben onun kutusunu ısladım. Siz ona takılmayın. Böyle kahve yanı sunumu için çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Bunu da benim amcamın kızları hediye etti. Eda ablam, Seda ablam ve Büşra. Üçünün hediyesi bana. Dün onlar buradaydı. Aslında çekecektim. Çok hazırlık yaptığım için <laughs> çekmedim. Daha doğrusu aklıma da gelmedi çekmek. Telefonu elime almadım sevinçten. Bunları da şu şekilde size de paylaşayım. Ben çok beğendim. Allah var. Onlar da zaten sağ olsunlar seveceğimi düşünerek almışlar ki öyle de oldu. Çok beğendim. Şu şekilde 3 boy. İnsanın sevdiklerinden hediye alması kadar bence güzel bir şey yok. Bu şekilde ovali.
Bu da böyle minnoşlu 3 boy almışlar. Servis yaparken sunum yapmayı seviyorsun diye onlara da buradan keselerine bereket diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnsan kendi ailesinden biri böyle özellikle ziyaretine gelince ya da siz onlara gidince aradaki o kan bağınız daha da kuvvetli oluyor. Zira sevdiklerinizle hep böyle iletişim halinde olmak çok güzel bir şey. O aradaki bağ kopmuyor ve güçleniyor. O yüzden Rabbim sevdiklerinizin acısını hiç kimseye yaşatmasın diyorum buradan da. Kendime kahve sunumu hazırlayacağım şimdi. Şuna koyayım bunu. Yeter. Siz kendinize değer verin. Başkasından değer görmeyi beklemeyin. İnanın bana daha mutlu olacaksınız. Önemli olan yemek içmek değil. Sadece kendinizi ne kadar mutlu hissettiğiniz. Ben ne kadar mutluyum. Ben ne kadar değerliyim. Bunu bir başkasından değil, kendi kendinize verirseniz daha mutlu olacaksınız. İnsanlardan beklentiniz kalmayacak. Önceliğiniz kendiniz. Kendiniz güzelleşirseniz etrafınızdaki her şey güzelleşir. Bu kahveyi buzlu içebilirim. Normalde içebilirim ki öyle zamanlar da oluyor. Ama böyle kendimi güzel hissetmek istediğim zaman da oluyor. Şu bezim şurada çirkin duruyor. Hiç siz orayı görmeyin, tamam mı? Bakın. Şöyle soğuk kahve yaptım kendime. Ve bamyamı ayıklayacağım. <laughs> Buradan da size böyle veda etmek istiyorum. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kendinize değer vermeyi sakın unutmayın. Bir kahve dahi olsa, bunu bana psikoloğum söylemişti ve ben psikoloğa gittiğimde öğrenmiştim. Çok da hoşuma gitmişti bu sözü. Dedi kendin için ne yapıyorsun?
Düşündüm hiçbir şey yapmıyorum. Yani bu hani göreceli bir şey. Çok pahalı olmasına da gerek yok. Eşya almanıza da gerek yok. Bir bardak çay, kalkın onu kendiniz için güzelleştirin. Çiçek bakın, kahve için, kitap okuyun, müzik dinleyin. Bana öyle demişti. Hiç mi bir şey yapmıyorsun hayata dönük dedi. Kendin için ne yapıyorsun? Gününden dedi 5 dakika çal. Bütün insanları unut, bütün herkesi unut. Sadece kendine bir güzellik yap. Bunu dediğinden beri benim hayatım inanın daha da güzelleşti. Kendime ödüller vermeye çalışıyorum. Kendime, sadece kendime o 5 dakikayı sadece kendim için ayırıp mutlu ediyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Lütfen deneyin. Kusura bakmayın, uzattım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.